Para aklamak, suç örgütü kurmak ve vergi kaçırmak suçlarından gözaltına alınan ünlü fenomen Dilan Polat'la eşi Engin Polat emniyette 6 saat sorgulandı. Dilan Polat o sorguda kendini ağlayarak savundu. Engin Polat da yolsuzluk yapmadık dedi. Soruşturma savcısı Polat çiftiyle birlikte 16 şüphelinin tutuklanmasını talep etti. Şu anda tüm şüpheliler hakim karşısında ifade veriyor. Kanal D Haber Polatların emniyetten adliyeye giden o yolculuğunu adım adım izledi. İşte tüm Türkiye'nin kilitlendiği o soruşturmadan çarpıcı detaylar.
%100 enerji, bu nasıl bir sinerji?
Sorguları bitti. Şimdi adliyeye sevk ediliyorlar. Dilan Hanım, bir şey söyleyecek misiniz? Saat tam 7.45 Dilan Polat emniyetten adliyeye sevk ediliyor.
Sorgu boyunca ağladı, suçlamaları kabul etmedi. Çelişkili ifadeler verdi. Sorgusu bitince de bir kez daha hastaneye götürüldü.
Dilan Polat sağlık kontrolünden geçirilecek. Bakın şimdi polis minibüsünden indiriliyor. Bir şey söyleyecek misiniz Dilan Hanım? Kayınvalideniz çok sinirliyim diye bir açıklama yaptı.
Çok sinirliyim. Bunu söylemek istiyorum.
Bir şey söyleyecek misiniz efendim?
Dilan Polat ve eşi adliyeye sevk edildi. Savcı Polat çifti için tutuklama talep etti.
Bir şey söyleyecek misiniz? Bir şey söyleyecek misiniz Dilan Hanım?
Salı gecesi yapılan baskında gözaltına alındılar. Ünlü fenomen Dilan Polat, eşi ve diğer şüpheliler 4 gün gözaltında kaldı.
Dilan Polat'la eşi Engin Polat'ın emniyetteki sorgusuna Cuma günü saat 17.20'de başlandı ve sorgu tam 6 saat sürdü. Dilan Polat sorgu odasına girip sandalyeye oturduğu anda gözyaşlarını tutamadı ve sorgu boyunca tüm sorulara ağlayarak yanıt verdi.
Polis Dilan Polat'a 20 sayfa soru sordu. Dilan Polat polisteki ifadesinde "Ben reklam yüzüyüm. Benim hiçbir şeyden haberim yok. Bütün ticari işleri Engin yapar. Tüm işleri eşim ve muhasebeciler takip ediyor" dedi.
Ya alo Engin.
Efendim aşkım.
Ya bana şarkı al.
Olur aşkım.
Ünlü fenomen polisin operasyondan hemen önce adresinizi neden değiştirdiniz sorusuna çocuklarımın okulu için diye cevap verdi. Aylık gelirinin 200 bin lira olduğunu söyleyen Engin Polat, şirket açtım kapattım doğru, battı şirketim, yolsuzluk yapmadık, bu paraları biriktirdik, çalıştık, emek verdik diye savundu kendini. 46 sayfa soruya yanıt verdi.
Polis Polat çiftine yasa dışı bahis paralarını akladıkları iddiaları ile ilgili sorular da yöneltti. Ama hem Dilan Polat hem de eşi Engin Polat bu suçlamaları reddetti.
Sabah erken saatlerde gözaltındaki 24 kişiden 18'i adliyeye sevk edildi.
Polat ailesi 4 gündür emniyetteydi. 66 sayfa soru soruldu onlara. Sorguları bitti. Şimdi adliyeye sevk ediliyorlar. Engin Bey, bir şey söyleyecek misiniz? Dilan Hanım, bir şey söyleyecek misiniz?
Çok yorgun ve bitkin gözüküyorlar. Dilan Polat şu anda polis aracına bindirildi. Arkasında kardeşi Sıla Doğu var.
Sıla Doğu araca bindikten sonra kolundaki plastik kelepçeyi böyle çıkardı.
Polis ekipleri Polat çifti için geniş güvenlik önlemi de aldı ve bakın şu anda da polis araçları emniyetten ayrılıyor. Saat tam 7.45. Bakın polis araçları çıkıyor. Dilan Polat emniyetten adliyeye sevk ediliyor. Dilan Polat ve Engin Polat şu anda adliye yolunda ve 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nün üzerinden geçiyoruz. Bakın polis minibüsleri hemen önümüzde. İşte şüpheliler o araçların içerisinde ve önünde arkasında başka polis araçları da var.
Dilan Polat zorlu 4 gün ve sorgudan sonra bitkin düştü. Adliye yolundayken polis minibüsünde uyuyakaldı.
Uyuyor. Gözleri kapalı, çok yorgun ve bitkin halde.
Polat çiftiyle diğer şüpheliler önce sağlık kontrolünden geçirildi.
Engin Polat sağlık kontrolünden geçirecek, bir şey söyleyecek misiniz?
Evet, iddialar için neler söyleyeceksiniz Engin Bey?
Dilan Polat, kardeşi Sıla Doğu, kayınpederi Sezgin Polat da sorulara cevap vermedi.
Dilan Polat da sağlık kontrolünden geçirildi ve bakın çevresinde geniş bir güvenlik önlemi var. Bir şey söyleyecek misiniz Dilan Hanım?
Lütfen sakın üzme kendini.
Ne söyleyeceksiniz?
Bir saniye, bir saniye. Sezgin Bey, iddialar için neler söyleyeceksiniz?
Ne söyleyeceksiniz Sezgin Bey?
Ne ifade verdiniz efendim?
Kara para aklama iddiaları doğru mu?
Polat ailesinin tüm üyeleri çok gergindi. Aralarında sadece bir kişi gülümsüyordu. O da Engin Polat'ın kardeşi Kürşat Polat'tı.
Gülümseyerek geliyorsunuz.
Kürşat Bey, gülümseyerek geliyorsunuz.
Neler söyleyeceksiniz?
İddialar için ne söylemek istersiniz?
Dilan Polat'ın kayınvalidesi Şükran Polat, gözaltındaki oğulları, eşi ve gelinini görmek için hastaneye geldi, onlara el salladı.
Çok sinirliyim. Bunu söylemek istiyorum. Başka hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Kime sinirlisiniz?
Çok sinirliyim.
4 gün sonra oğlunuzu gördünüz.
Anne yürü anne.
Sağlık kontrolü bittikten sonra şüpheliler adliyeye götürüldü. Dilan Polat'ın savcılık ifadesi 5, Engin Polat'ın 10 dakika sürdü. Soruşturma savcısına iki savcı daha destek verdi. Ünlü fenomen Dilan Polat, eşi Engin Polat, kardeşi Sıla Doğu ve kayınpederi Sezgin Polat'ın da aralarında bulunduğu 16 kişi tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildi.